Aha, yavru. Motorla muhafazanın arasında.
O zaman muhafazadan beri yürüyüp gidiyor o zaman demek.
Aynen bak.
Az bir şey bakın nereye gidecek? Elini bir çek. Getir aynağı getir.
Geldi geldi abi.
Aa geldi geldi.
Abi sizin arabanın altına gitti. Aa siz oksijenin altında.
Oradan. Tam şeyin içine. Getirsene dur. Abi hemen abi.
Ay ne kadar da korkmuş. Ay. <laughs>
Kulağı niye öyle?
Merhaba. Ya ilk sabah arabayı çalıştırdığımda bir kedi sesi duydum. Ama bizim oralarda kedi olduğu için sağda soldadır diye çok önemsemedim. Cumayeri'nden Düzce'ye geldim. Tekrar arabaya bineceğim zaman aynı kedi sesi. Sağına soluna altına üstüne baktım. Gene göremedim. Çıktım. Tekrar buraya geldiğimde gene kedi sesi olunca bu artık şüphelendim yani. Artık dedim kesin arabanın içine kedi girdi. <laughs> Bu sefer de size işte itfaiye haber verdim. Bu şekilde de kurtardık.
Evet.
Ne edecek o?
Aynen barınaktan yetkililer.
Bunu ben alamaz mıyım?
Yani şimdi barınakta görüşüp aslında alınabilir.